Evet arkadaşlar, Survival serisi sezon 2 bölüm 2'ye hoş geldiniz. Yani o görev kağıdını bir yere koydum ama bulamıyorum. Şimdiki görevi bir belirleyeyim. Neyse. Bir şeyler yaparız. Arkadan ses geliyor olabilir. Reklam değildir bu da. Yani arkadan ses gelmesine alışın. Daha iyi çekebileceğim bir yer yok. Bu taş evi birazcık yenileyim ben. Ama ilk önce taş kazacağım. Tabii ki de her zamanki gibi buradan. Bu evden acaba kaç tane taş çıkar? Yani bu videonun yorumlarına bakın. Yorumlar açıksa sesi kapatayım mı kapatmayayım mı diye yorum yazarım ben. Siz oylarsınız. Yani kapatayım dersem kapatayım yorumuna, kapatmayayım dersem kapatmayayım yorumuna. Yani like bırakabilirsiniz. En çok like alan yorumu seçeceğim. Unutabilirim de. Yorumlara yazın yani. Unutursam.
Nereden geldi o şeyler? Şeyler dediğim şey de o köylünün o kızma şeyi. Bir stek olmuş bile. Bir stek 12 tane var. Bu yolu kapatayım. Neden ben bunları koydum ki? Neyse, akşam oluyor. Buradan ne üretebiliriz? Yani nalbant masası falan üretmeyeceğim. Buluruz. Yani bu köyden falan da ayrılırız sonraki bölümlerde. Köylü çekilsen acaba? Bir de modlu bu modlu Survivor. Yani bir de modlu söyleyeyim. Mod ne derseniz bir Minecraft filmi modu. Onun tanıtma videosunu yapmıştım. Evet öyle. Köylüler giremez. Anti köylü.
Benim küreğim yok ya. Neden altın yapmadığınızı derseniz o hızlı kazıyor ama yani bu sefer de hemencecik kırılıyor. Ben evi daha çok büyüteceğim için o çok işe yaramayacak. Bence. Ya işte bu sesleri sevmiyorum ben. O ne? O ne? Portal. Lava havuzu. Başka bir şey var mıdır acaba? Açlık gidiyor. Yani demir baltayı odun kesmekte kullanacağım. Bakayım bir hasarına. Sanırım PC'de daha çok hasar veriyor balta. Obsidyen. Sanırım Nether'a daha erken gideceğiz. Yetecek mi acaba? Ya lavın içinde kalmış ya. Bu ne şimdi? Ya. Oh. Kırık taş jeneratörü yapabileceğim diyordum ama düştüm.
Bu seriyi falan bitirirsek bu nasıl? İçinden bir şey çıkmadı. Burada da tek lav var diyecektim ama tek değilmiş. Yani bu seri bitince falan ben o çeyrek kala yok. İşte 10 üzerinden bir falan ilerlediğim o Survival serisinin yani ilk sezonun videolarını çekmeye başlarım. Öf ya, pişirseydim onu. Acaba neden su alınca gözüktü? Yani belki de içine su koyduğumuz içindir ya da başka bir şey. Evet. Birazcık kırık taş jeneratörümü kazacağım. En azından orada lav havuzu vardı. Birazcık avlanayım. Yemek ihtiyacını giderim.
Haram. O yüzden içine almadım. Oyun olsa bile. Canım sırf o lava düştüğüm için azaldı. Neredeydi o portal? Burada, oradaydı. Yani keseler tavşan derisinden yapılacak diyorlardı ama normal deriden yapıldı. Tavşan postu muydu, derisi miydi hatırlamıyorum. Koşamıyorum. Unutuyorum hep. Yani. <coughs> İşte. Benim <coughs> sakin modda olmadığımın kanıtı. <coughs> Gıcık tuttu vallahi. O yüzden öksürüyorum. Sıkıştım. Bu olacağım. Yani Survival serisinde ölmemeye çalışıyorum. Öyle bir yerinde.
Oradaki <clears throat> altın bloğunu kazmaya çalışacağım ama yanımda lav var diye kazamıyorum. İşte. Bir şey yemem lazım. İşte dedim ben. Nedir erken gideceğiz diye. Yani Survival serisinin ikinci sezonun ama artık onu birinci bölüm de sayabiliriz. Çünkü normal Minecraft'tan başladık diye. APK falan da yok. Son sürüm. Ya. Nasıl yiyebildim anlayamadım. Yakında canavar vardı ama. Ne oldu örümcek? Sabah mı oldu? Çakmak taşı ve çeliği kullanmayacağım. Ateş yükünü sanırım şeyde de kullanabilirim, ocakta. Fırında yani. Evet.
The Nether. Ya. Heh. Alın. Yaratıcı moda geçmedim. Nasıl? Nasıl? Zombileşmiş bir bu. Kesin bir hata oldu. 19 dakika ne ara oldu? <clears throat> Yani yaratıcı moda geçmediğimin diğer bir kanıtını göstermemi isterseniz göstereyim. Ayarlara girdim. Yaratıcı moda geçseydim varsayılan açık olmazdı. Yani yaratıcı moda geçmeseydim. Yanlış söyledim. İsterseniz bir yeni dünya oluşturun hayatta kalmada ya da yaratıcıda. Herhangi bir tane mod olabilir. Sonra bir ayarlara bakın. Oradaki varsayılan açık mı kapalı mı? Bir de oradan tekrar aynı oyun modunu yine öyle tıklayın. Bakın sonra açık oluyor mu olmuyor mu? Neyse ben bunları pişireyim. Yani çok hızlı yanıyor ama sıkıntı değil.
Çünkü çok fazla var. Koyun etini de pişirelim. Sonra yani benim birazcık fazla ilerleyip Skyblock'u çekmemi isterseniz yani o yorumu öyle yorum falan da atarım. Beğenirseniz yani beğenirseniz başka bir tane daha yorum atarım. Evet, onu da beğenirsiniz. Hangisi daha çok alırsa onu seçeceğim. Yani söyleyeyim. Önceki sezonda öyle şey işte öyle o videonun başındaki görüntüleri çekmek için izleyici modu kullanıyordum ama artık kullanmıyorum. Şuraya bir geçeyim. Videoyu bitireceğim. İpucu vermiş olayım. Evet arkadaşlar. Video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Bugünlük video bu kadar da demiyorum. Çünkü bugün yeni bir tane video çekebilirim. Survivor RPG 2 serisinin devamı. Ya da yeni bir Survivor RPG serisi. Görüşürüz. Bay bay.